Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mina'ya yine oyuncaklar aldık. Onları açacağız. Mina'nın şu an haberi yok ne geldiğinden. O yüzden şimdi onun tepkisini de görün diye getirmedim henüz kutuyu. Şimdi getirmeye gideceğim. Mina'nın tepkisini de <laughs> bizzat canlı görün diye başlattım videoyu.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ne aldıklarını da bilmiyorum.
Evet, şimdi Mina da bilmiyor ne geldiğini arkadaşlar. Bakalım hangisi gelmiş, sizinle birlikte onları açacağız şimdi.
Evet, sizinle açmak istedim.
Evet, şimdi sizinle birlikte açacağız kutuyu. Ben kutuyu alıp geleyim.
Size görün diye.
Mina da burada beni beklesin.
Bir tanesi de annemin olabilir. Geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuncağımızı aldım geldim ben. Açalım bakalım. Nasıl şeyler çıkacak.
Anne aç bakalım, çok heyecanlıyım çünkü hem hızlı hızlı aç, biraz hızlı ol.
Tamam.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bu ne? Ben bunu hiç görmedim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuncaklarımız çıktı. Bir tanesi şakacı korsan, bir tanesi de kapsül Chicks. Şimdi Mina bunu çok istiyordu zaten. Bunu da videolarımızda challenge'larımız olacak bizim arkadaşlar. Challenge videolarımızda kullanmak için aldık bunu da. Bunu da Mina çok istiyordu. O yüzden aldık. Şimdi bakalım hangisini açalım Minacığım?
Bunu açalım, bunu.
Tamam, onu açalım.
Tamam.
Bunu da sonra açalım. Evet arkadaşlar, şimdi Kapsül Chicks'le başlıyoruz açmaya. Kutumuzu şuradan.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ben bunu hiç görmemiştim ama şimdi gördüm.
Evet.
Buradan çeviriyorsunuz. Kapıyı açıyorsunuz. Ondan sonra basma şeyi var onun. Pembe bir tane. Basın diye şey yazısı oluyor.
Evet, bakalım ne çıkacak arkadaşlar.
Değil mi? Gizli kapısını açalım şimdi.
Evet, gizli kapısını şöyle arkadaşlara göstererek açalım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burada gizli kapısı var.
Bakın.
Bunu açtık. Bir tane daha çıktı gizli kapı. Onu da açalım.
Evet, o kitabı çıkıyor.
Kitabı çıkıyor. Kitabını çıkar kızım oradan.
Çıkartacağım. Evet, çıkardım.
Tamam, onun kitabını da çıkaralım.
Burada karakterleri çıkıyor arkadaşlar. Bir de göz bebekleri çıkıyor böyle.
Evet, yüz şekilleri çıkmış. Nasıl olduğunu gösteriyor.
Evet, yüz şekilleri.
Bir bakalım başka ne var?
Burada çok kolay yumurtaları açması. Bir tek böyle şey var.
Evet, çeviriyoruz arkadaşlar bunu.
Evet.
Şimdi Mina şöyle şuradan şöyle ama tutarak çevir. Birazcık bana yaklaş. Birazcık bana yaklaş.
Tamam.
Hı.
Dur.
Arkadaşlar görelim. Şunları ben bir dur bir yırtayım şunu. Bir dakika.
Tamam.
Kapılarımızı bir alalım.
Böyle döndüreceksiniz.
Evet. Biraz şöyle çevir.
Evet geldi.
İlk topumuz geldi. Milli piyango çekilişi gibi aynı.
Çok kolay. Buraya da yapıştırıyorsunuz. Aa.
Aç bakalım. İlk kutudan ne çıktı?
Hı. Böyle. Aa.
Bebeğimizin üstü çıktı.
Bakar mısınız şeyine? Çok tatlı kıyafeti.
Evet. Evet, bebeğimizin şöyle üstü çıktı arkadaşlar, göstereyim size.
Aa, bir de şey. Aa, yine geldi.
Şöyle üstü çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bunu açalım. Aa, bunu da sen aç.
Bunu da ben açayım.
Hı.
Bakalım ne çıkacak.
İkimiz ikimiz açalım. Çevir bakalım, çevirerek de açılıyor.
Tamam.
Şimdi bunu da aç sen.
Tamam. Şimdi bundan bakalım ne çıkacak.
Aa, kafası çok güzel.
Kafası çıktı arkadaşlar.
Bakar mısınız? Tismin tipine bakın, rujuna bakın ve göz rengine bakın.
Evet. Şöyle de bir kafa çıktı arkadaşlar.
Hı. Ama çok tatlı.
Evet.
Hani böyle saçı
Kafasını hemen bir takalım.
tak anne sen, kıyafeti de çok tatlı.
Kafasını da taktık. Kafasını takınca da şu şekilde oldu arkadaşlar.
Saçı da var arkadaşlar.
Şimdi bu da şunun şeyi galiba.
Saçını tekrar
Bebeğimizi ayaklarından oturtacağız.
çok sıkılaştıracağız.
Evet, onu bebeğimize koyacağız oraya.
Şimdi anne
Şimdi tekrar çevir kızım. Şimdi bir tane daha çeviriyoruz.
çevirelim.
Bakalım ne çıkacak. Birazcık daha şunu. Bir tane daha çeviriyoruz.
Kaldı.
Çevir bakalım.
Bu da mı?
Bana doğru çevir. Evet. Heh, geldi.
Bak gel.
Evet, bir tane daha topumuz geldi arkadaşlar.
Bunu nereden açalım?
Onu da Mina açacak. Aç bakalım kızım.
Ondan sonra
Evet, bunu da açtık. Bakalım ne çıkacak. Ay çok heyecanlı Mina. Sen de heyecanlanıyor musun?
evet.
Ay bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım.
Ah. Şeker, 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 şeker ayakkabısı ve bileziği.
Ayakkabısı çıktı.
Bileziği ve şeker arkadaşlar.
Çantası.
Bakar mısınız? Bir de şuna bakın.
Evet, çantası çıktı arkadaşlar.
Ayakkabı.
Şöyle bir çanta çıktı. Şöyle göstereyim.
Çok tatlı ayakkabıları.
Şöyle bir çanta çıktı.
Bir de şöyle ayakkabıları var.
Ayakkabıları çıktı. Evet, şöyle ayakkabılarını da yakından gösterelim şöyle. Şöyle gösterelim. Şöyle de ayakkabıları çıktı arkadaşlar.
Bir sürü.
Bir tane de bileziği çıktı. Bileziği de bileğine takalım, öyle gösterelim. Çünkü çok ufak. Bir de şöyle bileziği çıktı arkadaşlar. Bileğine taktık gördüğünüz gibi şöyle bir bilezik. Evet.
Çevirelim.
Şimdi gene çevirelim.
Evet. Çeviriyoruz. Evet, bir tane daha geldi.
Evet geldi. Oluyor mu sonra?
Daha içinde topumuz da var.
Ondan sonra fış diye gelecek. Bir tane kaldı.
Evet, bir tane daha topumuz var galiba içinde. Ya da iki tanedir, bilmiyorum. İki de olabilir. Bakalım bundan ne çıkacak.
Bundan da ne? Bakalım şöyle anlayalım herhalde. Neydir, bacakları mıydır? Neydir?
Bacakları olabilir. Evet, bacakları çıktı. Eteğini de giydirelim.
Evet, bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bebeğimiz oldu. Aa, her tarafı oynayan bir bebek çıktı.
Evet. Evet, her yeri oynuyor.
Onda da saçı vardır herhalde. Çevireyim mi?
Çevir.
Tamam.
Şöyle şu tarafa tutarak çevir kızım.
Tam geldi. Geldi arkadaşlar, bitti.
Şimdi saçları çıktı herhalde bunun. Çünkü saç olması lazım. Saçı eksik bir tek. Ayakkabılarını da giydireyim ben o sırada. Yine açarken.
Giydim.
Şimdi bakalım ne çıkacak.
Saçı bu da. Saçı. Çok güzel. Bakar mısınız? Ne kadar güzel saç.
Şimdi onun önce bir arkasını takacaksın. Sonra önünü takacaksın. Evet arkadaşlar, şimdi saçları çıktı. Saçlarını takıyoruz. İyice bastıralım.
Eteğini de giydireceğim.
Giydirdim eteğini de. Evet, gördüğünüz gibi bebeğimiz bu şekilde.
Bir çanta.
Çok güzel saçları çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok tatlı.
Güzel.
Şöyle kulaklıkları da var. Saçları da çok şekilmiş. Çantasını da takalım. Evet, bu da çantalı hali. Gördüğünüz gibi. Bebeğimiz bu şekilde. Evet, başka kalmadı değil mi kızım? Evet, başka kalmamış arkadaşlar. Kutumuz bitmiş. Şunu bir şöyle takalım bebeğimizi.
Aa, çantası.
Bu da bebeğinize stand oluyor arkadaşlar. Herhangi bir kutunun şu içinden düşen kutuların şu üst kısmını ya da evet şu alt kısmını, pardon, şu kısmına bir tane çubuk çıkıyor zaten, onu takıyorsunuz şuradaki deliğe ve bebeğinize böyle stand yapıyorsunuz. Ayakta durabiliyor.
Hı hı.
Bu şekilde oldu bebeğimiz. Çok tatlı oldu.
Evet, çok tatlı anne, bence çok çok güzel. Ben çok beğendim.
Evet.
Teşekkürler.
Bir şey değil kızım. Arkadaşlar biz size veda edelim. Bu bebeğimizi açmış olalım. Videolarımız çok uzun olmasın. Sizin de canınız sıkılmasın. O şakacı korsanını da bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve evet.
Ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.